Niggas in my grill tryna phase me. Niggas in my grill tryna phase me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Bugün sizlere çalışmakta olduğum geminin kısımlarını göstereceğim. Merak edenler için. Gemide neler yapıyoruz, günlük çalışma şartlarımız vesaire onları e, söyleyeceğim. Şu an gemi tadilat halinde, daha tam yapılmadı. Bir aya, bir buçuk aya sefere çıkacağız. O zaman da tam yapılmış halini çekeceğim. Şu an ön bir hazırlık olarak onu çekmek istedim. Şimdi hep beraber geminin kısımlarını gezelim. Arkadaşlar burası geminin ön kısmı. Denizcilik dilinde buraya pruva diyoruz. Burada pruva direğimiz var. Şu ırgat. Gemide açıkta demir atmak istediğimizde vesaire bunu kullanıyoruz. Görüyorsunuz zincir var vesaire. Şöyle bu da çalışmakta olduğum gemi Fish Fry dokuz. Bunlar ambar kapakları. altı metre derinliğinde bunlar. Ee, biz canlı balık taşıyoruz. Her birine bir milyon adet balık konuyor. Şöyle devam edelim. Burası boyalık diye geçiyor. Ama bu gemi e, yapıldığında burası boyalık olmayacak. Başka bir şey için kullanacağız. Burası da başaltı dedikleri bölüm. Şöyle devam edelim. Bu en ortada geminin vinci duruyor. Ambar kapaklarını açmak için görüyorsunuz çok büyük oldukları için bunları insan gücüyle açmak biraz zor olur. O yüzden burada ortada bir vinç bulunuyor. Şu platformun üstünde. Oradaki ambar kapakları daha konulmadı. Onların kaynağı vesaire yapılıyor. Şurası köprü üstü. Buradan geminin yönetimi vesaire oradan yapılıyor. Bütün cihazlar orada. Birazdan oraya da çıkacağız. En üst bölümse en üst güverte kısmı da miyar güverte diye geçiyor. Oraya da gideceğiz birazdan. Safety first. Önce emniyet.
Şuradan devam edelim. Biz şu an tersanedeyiz. Burada başka gemiler de var. Gün de batmak üzere. Gün içinde yoğun olduğumuz için videoyu bu saatlere bırakmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bayağı derin, altı metre falan. Bunlar daha yapılma aşamasında. Şu an kaynağı vesaire yapılıyor. Hala devam ediyor. Ambar kapakları hazır ama daha konmadı. Burası koferdam diye geçiyor. Geminin boş kısımları. Buradan isteyen ee, boş kısımlar oluyor işte. Buradan ilerleyebiliyorsunuz. Bir şeyler falan olduğunda buradan müdahale edilebiliyor. Devam edelim buradan. Köprü üstünü şöyle biraz daha güzel göstereyim. Diğer geminin köprü üstünü de sökmüşler aşağıda. Burada bir sürü ıvır zıvır var. Bir de şuradan şöyle göstereyim size. Şuradan devam edelim. Gemi kapıları. Merak etmek isteyenler varsa. Burası kaptan kamarası. En üstte kaptan kamarası da çarkçıbaşı kamarası oluyor. İçinde tuvaleti, banyosu oluyor. Sadece kaptan kamarasıyla Sadece kaptan kamarasıyla çarkçıbaşının kamarasında tuvalet, banyo var. Diğerlerinde yok. Burası da habitan salonu. Okey vesaire oynuyoruz. Televizyon izliyoruz. Evet arkadaşlar. Geminin yönetildiği bölüm. En önemli yer. Köprü üstü. Dediğim gibi şu an tadilat halinde. Yapılma aşamasında. Daha şu an hiçbir şey hazır değil. Hiçbir cihaz yok. Sadece geminin dümeni var. Bu gyro pusula arkadaşlar. Işıktan ne kadar görünüyor bilmiyorum da. üç yüz altmış derece e, gerçek rotayı gösteriyor bize. Bir de manyetik pusula dediğimiz bir pusula var. O da şöyle. İçinde yüzde elli beş su, saf su, yüzde kırk beş alkol var. Bu geminin manyetik e, demir aksamından dolayı bize manyetik pusulayı gösteriyor. Gerçek rotayı göstermiyor. Bunlar da düzeltme. İstediğimiz düzeltmeleri yapabilmemiz için. Bu da söküldü, tamir edilecek, sonra geri götürülecek. Bütün cihazlar da buraya yerleştiriliyor. Ben size zaten daha ayrıntılı bir video daha çekeceğim yapıldığında. Bu Kanal on altı için.
Kanal on altıdan uluslararası çağrılar, yakınınızda olan gemilere iletişim vesaire hepsi acil olarak oradan yapılıyor. Zaten söylüyor. Distress, tehlike sinyali için arayın diyor. Burası harita dolabı. Bakın burada Marmara Denizi, Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz var. Mesela içinden bir tane haritayı çıkaralım. Size şöyle bir tane haritayı da göstereyim. Yapılan düzeltmeler de şuralara not ediliyor. İstanbul Boğazı güneyi diyor. Şunu yerine koyalım da kaptandan laf işitmeyelim. Hepsi bakın sökülmüş halde, daha yapılacak. Hepsi tamiratı yapılacak. Şurada seyir feneri var. Şöyle geminin bir daha göstereyim şöyle. Şurada imomuz var. Bu da E P I R. Bu da çağrı gönderiyor acil bir durumda.
Ömer internetini açsana bir.
Yetkili kişi.
<laughs> Sen yetkili bir abiye benziyorsun der gibi manyak ya.
Bu abi de mangal yapmayı yeni öğreniyor. Şimdi personel salonunu göstereyim size. Şöyle burada tavla falan oynuyoruz. Bugün şablon falan kesmiştim. Onlar falan var. Galley, geminin mutfağı. Merak edenler için. Şöyle burada çay falan yapıyoruz. Şu an tam hazır değil. Bir sürü bir şeyler falan var. Böyle ya gemi genel olarak. Makine dairesine inelim. Hatta size önce kameramı göstereyim. Yeke. Burası yeke arkadaşlar. Tuvalet, banyo. Burası da benim kaldığım oda. Şöyle. Herkesin odaları tek kişilik. O güzel bir şey. Her yerde olmuyor normalde. Böyle işte ya genel olarak.
Burada başka gemiler falan da var. Babalar. Baba deniyor bunlara. Gemi limana yanaştığında halatlar bunlara bağlanıyor. Böyle işte genel olarak. Bu da kurtarma botu. Bu bütün mürettebat için. Buna crane diyorlar arkadaşlar. Kurtarma botunu indirmek için. Şöyle. Sadece o amaçla kullanılıyor. Şimdi miyar güverteye çıkacağız. Evet. Burası miyar güverte. Geminin en üst bölümü. Burada bir tane daha manyetik pusulamız var. Normalde burada oluyor. Aşağıdan kontrolü sağlanıyor. Buradan da kontrol edebiliyorsun. Ben. Böyle gemi bu halde. İleride yapılınca size daha ayrıntılı bir video daha çekeceğim. Şimdilik bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.